Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on dokuz Ekim Salı Adana at yarışı tahminlerini vereceğim. Adana'ya geçmeden evvel kısaca bir Kocaeli analizlerine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar gün üzerinde Bursa'dan gerçekten başarısız bir gün geçirdik. Altımız dörtte kaldı. Kocaeli'de ise başarılık arkadaşlar. İki altılı ganyanı da yakaladık. Şöyle kısaca bir analizlerine bakalım. Birinci koşuda bir numara Akçatay geldi. Bank olarak önerdik sizlere. İkinci ayakta on numara İhsan geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. on yetmiş oranı vardı. Üçüncü ayakta bir numara Zafer'e Çağrı geldi. Önerdik. Orta ölçekli kupalar için bir dört yeterli dedik. Dördüncü koşuda bir numara Keleşan geldi. Önerdik. Beşinci koşuda iki numara Rüzgar Nızı geldi. İlk sırada önerdik. Altıncı koşuda King of the Fight geldi. Önerdik. iki numara. Alternatif bank olarak önerdik. Yedinci koşuda üç numara Yenefer geldi. Bank olarak önerdik. İlk de yarışa çıkınca kendisi için zor bir yarış olmadı. Sekizinci koşuda bir numara Argöl geldi. Önerdik. Dokuzuncu koşuda iki numara Dolce Moya geldi. Önerdik arkadaşlar. Takipçilerimize beş yüz T L gibi bir ikramiye kazandırdık. Faydalanan olduysa ne mutlu bize arkadaşlar. Bulanları tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bursa'da da başarısız bir gün geçirdik arkadaşlar. En azından Kocaeli'yi boş geçmedik. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak tamamen ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır. Arkadaşlar sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden hepinize abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gün üzerinde dokuz koşu bir program vardı. Saat ikide birinci koşuda birinci altılı ganyan, saat üç buçukta dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım. Şartı dört, dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Burada beş numara Manfire Banko'dur. beş numara Monfire Banko'dur. Arkadaşlar rakip isteyenlere dört yedi. Saat iki buçukta ikinci koşu handikap on altı. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum. Missus Petty alternatif bankodur. Missus Petty alternatif bankodur. Rakip on numara Akınzade, yedi numara Efeler Nefesi, beş numara Narlıca Güzeli, üç numara Canan Hanım, dört numara Flash Pest, bir de bu altı numara King Can var.
Bir yüz, yüz kırk yedi gün beş ay gibi bir arası var. Değişik yarışı yapabilir arkadaşlar. Arkadaşlar burada missus Patty banko atan arkadaşlarımız birinci koşuda dört ile yedi dahil edebilirler. İsteyen arkadaşlarımız da ilk iki ayağı banko olarak geçebilir. Arzu sizindir arkadaşlar. Saat üçte üçüncü koşu. Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum. Burada altı numara Grey Runner alternatif bankodur. altı numara Grey Runner alternatif bankodur. Bir rakip önereceğim. sekiz numara Kiremitane. altı sekiz. Saat üç buçukta dördüncü koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Handikap on beş. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum. Buraya katın dört numara Al Toprak Mehmet Akyavuz'la. Daha sonra bir numara Caymaz'ın oğlu. iki numara Hasan'ın Mayhirt. üç numara Şenatik. beş numara Akıbet. altı numara Yunus Şah. yedi numara Oğlum Giray. Saat dörtte beşinci koşu şartlı beş, üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim. Burada ilk atım iki numara Malamoya. Daha sonra dokuz numara Windblast. Daha sonra altı numara Fire Solo. Orta ölçekli kupalar için bu üç at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir numara Kereme ile ve on bir numara My Sweet Boy'u dahil etsinler. Saat dört buçukta altıncı koşu. Birinci altılı ganyanın son ayağıdır. Kısa vadeydi. dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre çim. Buraya katın bir numara Tombul Çiçeği. Daha sonra iki numara Bir Tanem. sekiz numara Gardal Gülü. üç numara Benzenci. on numara Aynişan. Ve yedi numara Güzel Çocuk. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız beş numara Kesmacan Güller'de bir çarpı atabilirler. Saat beşte yedinci koşu. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım yedi numara Akdeniz Fırtınası. Daha sonra iki numara Kop Kaptar. Bir kaça bir size öğrendim. Önerdim sizlere. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bir numara Hızlı Kuruş, üç numara Feyyat Baba ve dört numara Son Toşur. Orta, orta ölçekli kupalar için yedi iki yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir, üç, dördü dahil edebilirler.
Saat beş buçukta sekizinci koşu. Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum. Burada altı numara Risikmen alternatif bankodur. altı numara Risikmen alternatif bankodur. Orta ölçekli kuponlar için, misli yapan arkadaşlarımız için alternatif bankodur. Rakip iki numara Çukurova Bey'i. Daha sonra yedi numara, pardon üç numara Gel Güngör. Saat altıda dokuzuncu koşu. İkinci altılı son ayağıdır. üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum. altı numara Jovicik Banko'dur. altı numara Banko'dur. Müslüm Çelik'le elli bir buçuk kilo arkadaşlar. Bu grubu geçmesi lazım. Müslüm Çelik kolay kolay bu tür bu külle şey yapmaz arkadaşlar. Yarış vermez. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz arkadaşlar. Şöyle kısaca bir analiz yapsak. altı numara banko dedik. Burada altı numara alternatif banko dedik. Burada önceliğimiz yedi iki. Akdeniz Fırtınası Kop Kaptar. Daha sonra üç at önerdim. Buraya çok at önerdim arkadaşlar. Buraya çok at önerdim. Buraya çok at önerdim arkadaşlar. İkinci altılı gelen son üç ayağı hafif geçiyoruz arkadaşlar. Yani üç ayaklarda kalabalık tutup paraya gittim arkadaşlar. Arkadaşlar benim Adana üzerinden değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim size bir faydam dokunur. Hepinizin şansı bol olsun. Hepinize iyi akşamlar dilerim.